16 Haziran Salı Bim aktüel ürünleri inceliyoruz arkadaşlar. İndirim vaktindesiniz. Ben Hacer. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, Glade'den mini jel oda kokuları geliyor. Fiyatı 5,95. İki çeşidi var. Lavanta ferahlığı ve temiz çarşaf ferahlığı. Titreşimli yüz temizleme cihazı geliyor arkadaşlar. 8 kademeli ayarlanabilir titreşimli. Kolay kullanım, su geçirmez gövde. Fiyatı da 24,90. 600 mililitrelik sıvı sabun 7,50. Seyahat çantası çeşitleri var arkadaşlar, 12,90. 9,95'e bambu diş fırçaları geliyor. Küpe çeşitleri de var arkadaşlar. Her biri 7,95. Kil maskesi çeşitleri var. Çay ağacı, propolis ve saf olmak üzere seçenekleri mevcut. Fiyatı da 2,50. 160 gramlık zeytin yapraklı duru katı sabun 3,75. Neutrogena'dan yağsız sivilce karşıtı yüz nemlendirici var 14,90. Çift taraflı ahşap tarak 4,95. Eşek sütlü ve limonlu seçenekleriyle Ladiva katı sabunlar 3,95. Kolye çeşitleri geliyor arkadaşlar 7,95. 450 mililitrelik erkeklere özel şampuanlar var. Kepek karşıtı, dökülme karşıtı ve ferahlatıcı etki. Her biri 9,95. Le Petit Marsilya'dan duş jeli artı sabun ikili paket var 14,90. Klasik dudak parlatıcısı 4,95. Oje tutucu çeşitleri 6,95. Toka çeşitleri geliyor 5,95. Sıcak, ılık, soğuk ortamlarda renk değiştiren 3 renkli termo oje 6,95. 100 ml kadın parfüm çeşitleri 19,90. Erkek parfüm deodorant çeşitleri 19,90. 3 bıçaklı üçlü tıraş bıçağı var arkadaşlar 12,90. Karla'dan dudak kiti geliyor. Dudak kalemi artı likit ruj. Farklı renk seçenekleri mevcut. Fiyatı da 14,90. Yine Karla'dan dörtlü far paleti var 13,90. Aydınlatıcı ve kontür paleti 14,90. 3 boyutlu özel fırçasıyla maskara çeşitleri 17,90. Evet arkadaşlar, 16 Haziran Salı günü BİM marketlere gelecek ürünleri inceledik. Fırsatlardan, kampanyalardan hemen haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. İyi alışverişler.